Bence bir çekici ölür Meriç.
Meriç gel.
Abi lütfen atma.
Meriç gel.
Ölmeyin lütfen. Lütfen şurada.
Meriç gel.
Ya git be.
<laughs>
Ben ne yapıyorum şu an ya?
Ben çekiç buldum, kafasına vuracağım.
Nasıl devirdim onu? Şahin babaanne.
Ya
<laughs> Burada burada top gibi oynayalım bunu. <laughs>
Beni bir sarın. Lütfen beni bir
Tekmele Şahin. Lan nereye attın lan çocuğu?
sarın. Sonunda.
Sema kendini mi öldü? Aa Şahin selamünaleyküm.
Ben biraz.
Sema'yla sen babaanne ol o zaman. Biz de Şahin'le şey olalım.
Ama siz niye öyle çok güçlü oldunuz?
Gel döver.
Ha, nasıl olduk?
Çocuklar çok güçlü bu arada. Çocuklar çok güçlü.
Tamam bir yerde siz baba, biz babaanne olur, siz şey olursunuz.
Ha. <laughs> Tamam tamam. Bir de şey var, nedir onun adı? Ee, çocuklar anahtar buluyor yerlerden. Böyle parlak anahtarlar göreceksiniz. Onları alıyorsunuz. Gizli kilitler var evin her yerinde ve dışarıda bahçede. O kilitleri açtıkça değişik silahlar elde ediyorsunuz.
Tamam.
Molotov kokteyli falan gibi şeyler.
Oo. Sizi yakacağım.
<laughs> Onları bulmaya çalışın aynen.
Tamam hadi başlayalım o zaman.
Şimdi bir dakika aşağıdan şey e, Sema Granny'e tıklar mısın?
Tamam.
Karakter seç kısmı var bir altta.
Ha. Tamam.
Heh, tamamdır. Şimdi ikimiz babaanne olduk, başlayabiliriz.
Avratları döveceğiz şimdi Şahin'le.
Ee, hazıra basın, ready'ye basın.
Ready'ye tıklasana. Ready. Oha.
Öldü bu.
<laughs>
Yok. <laughs> Ben o sırada bizim Discord'da bir duyuru geçeyim.
Evet tamam, benimki niye hareket etmiyor? Ay diyor.
Tamam, bir bekleyin. Ben önce bir şey yapayım.
Tamam. Aha anahtar buldum ben. Eyle mi alıyormuşuz? Sana lan.
Ha, her şeyi E ile yapıyorsunuz. Sağ tıkla güçlenip e, şey yapıyorsunuz.
Tamam.
babaannem koş.
Babaannenin staminası var, enerjisi var. O enerji bitiyor. Şimdi sen babaannesin ya, ilk şeyin e, yeşil ilacını almak. Şurada yeşil ilaç olması lazım bak.
Oğlum ben bir yerlere geldim hep kapalı diyor bunlar.
İşte onları açman lazım.
Tamam.
Yeşil ilacı alıp e, içmen lazım Sema. Sonraki görevin çiçekleri sulamak.
Aa bura.
Şu yerde parlayan camlar falan var ya. O camları çocuğa atıp şey yapabiliyorsun Sema. Çocuğu yavaşlatabiliyorsun. <laughs>
Ben yeşil ilaç bulamam.
Sema kendini mi öldü? Aa Şahin selamünaleyküm.
Sema örümcek yapıyor.
Aha babaanneler.
Ya kim bize çocuk?
Meriç vurdum bir tane.
Dur ben şuradan bir şey alacağım, alamıyorum. Lan alsana. Bunları alamıyoruz mu?
Ay, anneye vurdum yanlışlıkla Sema, özür dilerim.
Kaç. Kaç.
Süpürge tuvaletin sapıyla falan.
Ya ben kendime gelemedim.
Neredesin? Bir şey söyleyeceğim.
Lan.
Bir gel.
Oha.
Kimi tekmeledim ben?
Beni tekmeledin. Kaç buradan. Kaç.
<laughs> Gel buraya.
Bacağının arasından geçebiliyor mu?
Evet, geçebiliyorum. <laughs>
<laughs> Geçmeseydim iyiymiş.
Sema
Ya ben
Bunlar Sema ile birbirine girmiş bunlar. Bizim bir şey yapmamıza gerek yok ki.
Bunlar birbirini öldürür zaten.
Sema ne?
Mouse çok yavaş oldu.
yürüyüp
Ha?
Bir dolaba saklan abi.
Sema.
Aha babaanne uçtu lan. Lan mouse ne oldu ya?
ne yapıyorum hiç anlamadım ki. Salak gibi.
Gülmekten oynayamıyorum ki Sema ne yapıyor?
Bu niye böyle oldu?
Ya ben yeşil ilaç bulamadım ki.
Sema'nın babaannesi bozuk çıktı.
Aha anahtar buldum.
Yeşil ilaç bulamadım.
Ya benim oyun çok kötü şu an.
Yani yeşil ilacı aşağıdan bulmaya çalışacaksın.
Gel
Ya da odaları gezeceksin.
gel gel.
Yeşil parlayan bir ilaç bulacaksın.
Merdivene
Ya ben Şahin atacak bir şey bulamadım ya.
Ben çiçekleri... Ne?
bir şeyler var ya.
Yavaş yürüyor değil mi? Şey.
Aynen, babaanne çok yavaş yürüyor.
Vazo falan var, onları harca.
Şeye, e, shift'e basarak e, enerjiyle hızlı yürüyebilirsin Sema. Sema ne? <laughs> Sema kapıya gel.
Bu da kilitli ya. Ben ne atacak bir şey buldum, ne yakacak molotof falan diyordunuz. Nerede onlar ya?
İşte onlar gizli yerlerde. Sema sarı
Buraları açabiliyoruz mu?
Gel beni bul beni.
pil var ya, sarı pil. Sarı parlayan pilleri alırsan canın doluyor.
Aha. Sen de... Aha tamam şimdi bittiniz siz. Ne oldu lan bana?
Sema duydun mu beni Sema? Tamam.
Ben
Şimdi tamam bunu nasıl atacağız şimdi?
Reis seni dövmeye gidiyor.
Basılı mı tutuyoruz?
Sema çekil.
Sola basıl.
Sen bittin oğlum. Vurdun mu?
Sema bir şey fırlatıyorlar, dikkat et.
Aha.
Vurdum.
Şu neymiş lan?
Sema bebekleri tekmeleyebiliyorsun.
eyle eyle mi?
E ile tekmeliyorsun.
Sema sen bir annesin.
Lan bir tane yeşil ilaç verin.
Yakalarsan tekmelersin. Gel.
Hoş geldin Olgu. <laughs>
Ya ben atacak yakacak bir şey bulamıyorum ya. Şu çekmeceler falan açılıyor mu?
Ya söylemem nerede olduğunu.
Nasıl?
Sonra kafamızı yakarsın.
Allah Allah.
Anahtarları bul kardeşim.
Kapıları açalım. Aha şurada bir şey var. Ha ben bunu atmıştım. Geri alayım. Sema neredesin sen?
<laughs>
Reis çekiç buldum. Kafasına vuracağım bekle.
<laughs> Nasıl devirdim onu? Kimdi o?
Benim.
<laughs>
<laughs> Yok oldum ben burada.
Aha şu ne lan? Bir şey.
Allahsız çocuk ya.
Sen bittin gel kız buraya. Nerede lan bu kız?
Enes hoş geldin.
Babaanneciğim. Babaanneciğim al kafana.
Çocuğum gelir misin? Ay ya.
<laughs> O, o nasıl devriliyor lan?
<laughs> Bir de kalkamıyor ya bir süre.
Tövbe. Sakat gibi tövbesi.
Reis üç anahtarlı bir kutu buldum. İyi bir şey var herhalde içinde. üç tane anahtar lazım şimdi.
Aha bir tane anahtar buldum orada Şahin. Dur.
Emirhan hoş geldin.
Babaanneciğim. Baba babaanneciğim kafana at.
Arda hoş geldin. Bir gelsene bir şey göstereceğim.
Ee, gelirim.
Bak şimdi şu merdivenin şurasına gel.
Gel. Gel babaanneciğim.
Hayır atma abi bir şey. Baba bir şey atma bak.
İyi tamam gel hadi gel.
Bir şey... Gel şu merdivenin köşesine gel. Bak göstereceğim sana.
Reis bomba buldum geliyor.
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Babaanneye bak mağdur gibi çömüyor bir de yere.
Gel gösterelim.
otuz üç canım kaldı, öleceğim şimdi.
Şu arkadaki Sema mı? Zombi gibi yürüyen. <laughs> Ana!
<laughs>
Biber gazı attı lan çocuğa. Oha!
Uçtum.
Meriç ölecek.
Dışarıya fırlattı.
Mer Aha Meriç'in canı sekiz kaldı. Dur Meriç'i öldürelim.
Bomba attım reis, bomba.
Bomba mı attın?
Abi neden yaptınız bunu? Ölmeyeyim.
Babaanneciğim.
Lütfen bak yayındayız. Ölmeyeyim. Kurban olayım.
Babaanneciğim. Bu kim acaba şu? Lan bu Sema'ymış ya.
Asla bir şey söyleyeceğim. Asla babaannemi tekmelemem diyen yüz bin kişi bulabilir miyiz?
Bence bir çekici ölür Meriç.
Abi lütfen atma.
Meriç gel. Meriç gel.
Ölmeyeyim lütfen. Lütfen şurada.
Meriç gel.
Ya git be.
<laughs>
Ben ne yapıyorum şu an ya?
Sema.
Babaanne. Babaanne.
<laughs> Sema elindeki aleti çocukların üstüne fışkırtabiliyorsun.
Babaanne. Gitmeye diyeydim babaanne.
Zehir o.
Yerin altındayım.
Beni bir takip et gel.
Ya, dur bir şurada yas tutuyorum Şahin, babaannemi öldürdüm ya.
Beni bir takip et.
Katil oldum bu yaşta. Daha dokuz aylıkken.
Püf size.
<laughs>
Püf size. <laughs> Bir de bir de şeyin de cesedimle oynuyorlar, inanılmaz ya.
Ben ne?
Abi,
Ay,
Şu an.
tamam.
tiplere bak. Şeytan çocuklar yemin ederim bunlar.
Yani kafasına atayım bir tane Şahin, çeksene.
Tiplere bak.
Öyle mi? Benim oyunum bug'a girdi ha.
Sen oyun bana mı girdin?
Ben yokum şu an.
Hadi ta- sen kamerayı değiştirmişsin bence.
Neden değişti?
C'ye bas bakayım. Kamera nereden değişiyor? Aha. Ölü babaanneye çarp.
Ben ne?
Sema sen.
Sema. Aha geldi Sema. Tamam Sema'yı da öldürelim. Çok kolay oldu ya. Meriç sen nasıl bu kadar kolay öldün? Biz mi çok iyi oynadık?
Şuradan iki üç anahtar bulursam bir bomba daha.
Aha. Vallahi burada herhalde güzel şeyler var Şahin.
Sema'ya adam çarptı.
Bu neymiş? Aha bıçak buldum. Ben geliyorum Sema. Neredesin Sema? Lan babaannem. Ah be.
Gülmekten oynayamadım ki ben.
Sema arkana dön, arkana dön. Babaanne.
<laughs> Sema, Sema neden duvara kerkinerek yürüyorsun?
Sema. Sema'ya bak. Aha. Böğrüne sapladım bıçağı. E burada kaldı bu.
<laughs> Evet kalıyor.
Bu bıçağı geri alabiliyor musun? <laughs> Oha! Oo! Beni ta nereye attı?
Sema o elindeki silahı kullan.
Babaannenin elinde silah var.
Aleykümselam Mehmet, hoş geldin.
Gel.
Neredesiniz ya?
Şahin dışarıdayız. Tam bıçak.
Bıçak bana girdi herhalde. Benimki durmuyor.
<laughs>
Evet, Scorpii, Sema ve İbrahim var.
O değil.
Furkan hoş geldin.
Böğrüne sapladım, bıçağı orada kaldı ya.
Bayağıdır yoksun buralarda Furkan.
Ne bulacağım başka babaanne atacak, dur bakalım. Lan şu çok şey ya. Şuna çok üzüldüm ama Meriç'e.
Neye çok kırıldın ya?
Üzüldüm diyorum ya böyle. Bir de bacaklarım falan bir şekil ölmüşsün sen.
<laughs> Dedim beni bir öldürmeyin, can bulayım kendime diye.
Şurada bir şey var.
Ege hoş geldin. Emirhan teşekkür ederim kediler için.
Enerji alıyormuşum ha. Lan. Oğlum bu çocuk salak kendi kendine uçuyor.
Kendi kendine <laughs>
Aha o asıl şey buradaymış. Çaydanlığı atabiliyor mu?
atabiliyorsun. O bayağı hasar veriyor bu arada.
Sema sen neredesin? Sema dışarıdaymış.
Recep hoş geldin.
Bir meşale buldum geldim.
Kesinlikle anomali bu arada Arda. Vejolis selam, hoş geldin. Bak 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 bak.
Babaanne. Babaanne çay koy bana.
Sema, Sema, Sema.
Lan boşa gitti.
<laughs>
Lan çaydanlığım nerede?
Vurdun bayağı.
Çaydanlığım nerede?
Abi mızrak bulmuş, onu fırlatacak ya. Çocuğa bak. Vur vur canın kafasına diye.
Çaydanlığım kayboldu ya. Dur.
<laughs>
Şahin ne yaptı? Cirit atıyor Şahin. Babaanneye cidden.
Gel gel bunun yerini biliyorum. Bir daha vurursak ölür gel.
on üç canın kaldı Sema. Girip sarı pil bulman lazım. Valorant maçı yapacak mıyız? Valorant oynar mıyız bugün?
Olabilir. Aha gel Şahin, şu iki şeyi atarsak babaannemiz ölür, gel.
Evet, mızrak.
Mızrak atacak Şahin.
Oha.
Bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Sema'ya bak. <laughs> Hık deyip gitti.
Ya ama baba hiçbir şey yapmayacak ki.
Hakkın rahmetine kaldı.
Babaanne.